Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalbine niyet ettik arkadaşlar. Özellikle abonelerime, beğenenlere, yorum yazan bütün arkadaşlarıma ve videoya denk gelen yeni insanlara, yeni dostlara hepinize şifa olması açısından kartlarımızı açacağız. Önce aklımızdaki kişinin bir gündemine bakalım, oraya okuyalım. Daha sonra da aklımızdaki kişi aslında tam olarak size ne söylemek istiyor, onları okuyalım arkadaşlar. Hadi bakalım gündeminde neler varmış. O hayatında ona ya git ya gel diyen bir karakterden bahsediyor aslında. Yani diyor ki ben gel gitli enerjiler içerisindeydim ve burada bir döngü bitsin ve somut bir şeylere başlamam açısından net olarak bir enerji beni uyardı. Tabii arkadaşlar dişil eril kendinize göre alın lütfen. Bu durum net olarak şunu söyleyelim ki siz misiniz diye ilerleyen kartlarda belli olacak biliyorsunuz. Hadi bakalım gündem enerjisine kendisine net konuşan bir enerjiden bahsetmişti. Ya harekete geç ya da git gibi gibi. Hadi bakalım net, evet net bir konuşmadan bahsetti. Aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi zaten siz bunu dinliyorsanız büyük ihtimal sizsiniz. Net ol. Gel git ne enerjilerde olma ya da artık bir karar ver gibi bir konu gündeme gelmiş olabilir. Siz onun evet çabasızlığını fark etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Çabalamalısın, harekete geçmelisin bu konuyla alakalı dedik. Hadi bakalım totem, hareket dedik, görüyoruz değil mi arkadaşlar? Bir hareket geldi elimize. Somut olarak bir şeylere başlamak olarak bir lütuf evet olduğunu o da fark ediyor. Hayatın somut tarafından başlamanın çok daha mantıklı olduğundan bahsetti. Aynı zamanda da kupa ası. Evet bundan sonra yönüm, duygum, duygu anlamında bir karar vermek dedi. Tabii bu aklınızdaki kişinin gündemiydi. Bunu hep söylüyorum arkadaşlar ama büyük ihtimal gündem enerjisinde sizin enerjilerinizi açıyoruz bu kartları. Genelde siz çıkıyorsunuz biliyorsunuz. Ve burada da odağım sensin demek istemiş olabilir. Ne yapacağız şimdi? Tabii aslında size ne söylemek istiyor şu an diyeceğiz. Orada anlayacağız arkadaşlar. Bu kişi siz misiniz? Hadi bakalım aklınızdaki kişi şu an tam olarak aslında size ne söylemek istiyor diye soralım. Evet, duygusal olarak evet arkadaşlar burada bir kupası vardı kendi gündeminde. Burada da kupa şövalyesiyle başladı. Diyor ki aslında evet şövalye olarak yani aslında yeterli gibi geliyordu bana sana olan duygularım ama artık çok yüksek diyor arkadaşlar. Gelebileceğim en son yere geldim. Fakat Şu anda bir duygu karmaşası yaşıyorum ve hadi bakalım bir ikizler burcu kartı geldi. Arkadaşlar hava elementlerinden biri olabilir aklınızdaki kişi, olmayabilir biliyorsunuz. Ama dedi ki sen her ne kadar istemiyor gibi görünsem de benim bir gözüm açık bekliyorum aslında. Aşığım ben, biz olmayı seçiyorum dedi aslında ve evet olaya bakın, olaya somut tarafından gelmek istediğini söylüyor. Yani duygu anlamında da üst ve olayın somut tarafında da üst seviyede gelmek istiyormuş. Arkadaşlar uzun zamandır daha çok küçük enerjiler çıkıyordu biliyorsunuz ama bu açılımda özellikle dedi ki şu an ne söylemek istiyorsun aslında dedik. Çok da güzel anlattı. Dedi ki duygusal olarak da çok yükseleyim şu an o anlamda. Hatta en son seviyedeyim ama istemiyor gibi görünsem de bazen aranızdaki bu şeylerden dolayı biraz ego çalıştırdığından bahsediyor. Ama biz olmayı seçiyorum. Yalnız bana biraz zaman dedi aklınızdaki kişiye. Hadi bakalım bazı şeylerden çıkacağından bahsediyor. Yani aranızdaki bir soğukluk enerjisi varsa oradan çıkacağını. Hadi bakalım totem yapıyoruz. Beğeni koyduk mu arkadaşlar? Küs, ayrı, dargın, iletişiminde sıkıntı, lütfen durumunuza göre alın. Yeniden doğum dedi bize. Yani neyle beraber bakın en yüksek duygularla bir kupa kralı verdi bize. Bunları size söylemek istiyormuş. Evet, bazı şeylerde atalardan gelen kalıpları olur insanların, geleneksel tutumları olabilir ya da mevcut içlerindeki bir durum olur, değişmekte ve dönüşmekte zorlanabilirler. Duygu durumunu aslında dışarıya ifade edememeye, size ifade edememeyi aslında tamamen böyle sanki aileden ya da geleneksel tutumlarından kaynaklı olarak bir tavır olarak belirlediğinden bahsediyor. Ne demişti? Aslında böyle görünüyorum ama bir gözüm açık demişti size. Ateş, hadi bakalım tutku ateşlendi. Aşıklar kartının üzerine, yani biz olma, yani iki kişiden bir olmadan bahsetti. Tutku ateşlendi. Geleceğim diyor. Hadi bakalım totem yapın ve ne dedi? Bakın somut olarak gelme kısmında netim çünkü sisleri kaldırıyorum dedi. Nasıl önünüzdeki sisler, engellerden bahsediyor şu anda içinde bulunduğunuz durumla alakalı. Arkadaşlar kolektif enerjisinde çoğu zaman üçüncü durum engeli var fakat bazılarında da kişinin kendi kendine engelleri var. O da ne? İlişki sorumluluğunu almakla alakalı. Bireysel danışmanlıklarımda da çok fazla görüyorum. Ama kolektifte de çok yoğun bu. Yani ilişkiye isim koymakla alakalı. Özellikle nişan düğün töreni anlatmıyorum ama onun öncesinde bile bir isim koymakla alakalı olay ne zaman böyle bir üst seviye, yani flörtken sevgiliye dönmekte kolektif enerjide akıllarındaki kişiler sürekli böyle bir kaçış enerjisi içerisinde.
Aslında bu durumun düzeldiğinden bahsediyor. Özellikle bu videoya denk gelen bütün arkadaşlarım şunu size özellikle hediye edeceğim. Çünkü bakın çok yakın bir zamanda Aşıklar kartın üzerine tutku ateşlendi dedi. Totem yapıyor muyuz? Hadi bakalım bunu yapalım. Hayatımızda da görelim diyelim ve devam edelim. Aslında size ne söylemek istiyor demiştik. Evet, buraya devam edeceğiz. Aklınızdaki kişiden haberler. Hadi bakalım. Evet, Aşıklar kartının ikinci versiyonu olan anlaşma çıktı. Evet, biz olmalıyız diyormuş. Evet ve bu sefer biraz daha resmiyetten bahsetti. Bunun için biraz zamana ihtiyacım var. Evet, geleceğim çünkü kolektif enerjisinde özellikle siz artık bu olayda ya gel ya git tutumunuz mutlaka oluşmuş arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle, çünkü çok fazla gel gitti enerjilerde kişi sadece diyor ki evet ben bunu istiyorum ve yapacağım, geleceğim. Evet, senin istediğin gibi olacak her şey ama biraz zamana ihtiyacım var. Şu an bu konuyla ilgili geri çekildiyse sakın zannetmeyin ki çok rahat bir enerjilerde. Hayır değil. Aslında sırtına böyle batan bir kılıç. Bu kart kılıç dörtlüsü, 3 tane kılıç üsttedir, bir tane alttadır. Aslında diyorsunuz ki keyfi yerinde veya iletişimi yok, haberleşmesi yok. Hayır, aslında çok da rahat değilim diyor size, bunu anlattı ve maddi manevi her anlamda yoksun olduğunu söylüyor size. Bunları bilmenizi istiyormuş arkadaşlar. Evet, bazı konularda da özellikle aranızdaki sorunları çözmekte birinden belki yardım alabileceğini ama durumu toparlamak, insanlara ifade etmek istediğini de söyledi bize. Evet, devam edelim. Aslında size ne söylemek istiyor diye. Hadi bakalım, yeni başlangıçlar. Tekrar bir totem istiyorum. Bakın kupa ikilisinin üzerine yeni başlangıçlar. Anlaşmadır. Bakın aşıklar kartı biz olmaktır. Daha aşksal bir durumdur. Ama kupa ikilisi hem biz olmayı hem anlaşmayı anlatır. Güzel de bir karttır. Yeni başlangıçlar dedi o kartın üzerine. Evet, hadi bakalım. Evet, biraz dedi bana müsaade et. Bu enerjilerim daha yeni oluşuyor. Bunları daha yeni yeni algılayabiliyorum dedi. İncittiğimi farkındayım. Neden peki bu döngü içerisinde bir dinlenir gibi fakat iyi değilim dedi. Çünkü incittiğimi farkındayım diyor kolektif enerjim. Aklınızdaki kişi aslında her şeyi farkındaymış. Ve içgüdüleri şu an maddi manevi yoksun olmasının sebebini tamamen sizinle olan şu durumunuzdan kaynaklandığını söylüyormuş. Yani yoksunluğunuz, onun hayatında olmayışınız onu kendine kötü hissettirdiğinden bahsetti bize. Her anlamda uyumu bu arada sizinle yaşıyormuş ve bunun için bir mücadelesi olacaktı. İnsanlara bu durumu, bakın üçüncü bir kişiyi araya koyabilirsin de barışmak için.
Ya da bakın ya da bir haber yollayabilir ya da insanlara sizinle ilgili bir şeyler, güzel şeyler söylemeye başlayacak olabilir aklınızdaki kişi. Devam edelim. Aslında size ne söylemek istiyor dedik. Bir kart burada kaldı. Alacağız. Hadi bakalım. Kupa üçlüsü. Kupa üçlümüz neydi? Kupa üçlümüz bize güzel zamanları geçirmeyi, küsseniz barışmayı, ilişkiyi bir üst seviyeye çıkarmayı gibi gibi durumunuza göre alın. Diyor ki aslında ben böyle istiyorum ama yara verdiğimi bakın incinebilirlik demişti değil mi? Yara verdiğimde farkındayım ama istiyorum bu konuyla alakalı. Hadi bakalım kafasında bazı planlamalar olduğundan bahsetti. Bir kader çarkımız çıktı. Ne diyelim? Hadi bakalım. Kader çarkı arkadaşlar mevcut durumdan bir farklı duruma evrilmedir. Küs, ayrı, dargın olanlar hadi bakalım müjde diyelim. Mevcut durumunuzdan çıkmaktan bahsediyor. Aynı zamanda gel gitme enerjiler içerisindeyse ilişkiniz bir var bir yok. Bakın buradan da değişip normal bir ilişki düzeyine geleceğinden bahsetti. Totem istiyorum. Buna bir yorum istiyorum. Beğeni istiyorum. Bir de videoya yeni denk gelen arkadaşlarım, yeni abonelerimiz diyelim. Hadi bakalım siz de bir abone olun. Hepimize şifa olacak bu açılım diyelim. Kader çarkıyla ve aniden bakın aniden her şey değişecek dedi. Mevcut durumdan çıkılacak dedi arkadaşlar. Evet, devam edelim. Vaat, hadi bakalım güzel zamanların geleceğini vaat edecekmiş size. Çok yakın şu videoyu seyrederken belki bir mesajınız gelecek arkadaşlar ya da kolektif enerjim çok yakında bir vaat etme, bir arama, sorma, bir yoklama diyelim durumu var. Bu kolektif enerjisinde özellikle evrenin onu uyardığından bahsediyor. Çünkü ben nefes seninle alıyormuşum dedi. Bu önemli. Sizin onda ne olduğunuzu zaten orada da bir anlatmıştı. Ama burada devam ettiriyor arkadaşlar. Kesmiyor, gündeminde de vardı bu tip bir durum. Evet, hadi bakalım somut olarak bir şeylere hareket etmekle alakalı bir şeylerin artık değişik dönüşmesi gerektiğini anladım dedi. Sen benim kaderimsin dedi. Hadi bakalım totem dedik değil mi? Hızlıca bir şeyler hızlıca geldiğini ve bakın ağaç kartımız çıktı. Nedir? Kökleşmedir, aile olmaktır, küssek barışmaktır arkadaşlar. Ya da bakın istediğiniz gibi bir enerji değilse bu ilişki, bunun normale dönmesidir. Evet, böyle bir vaadi olacak aklınızdaki kişinin. Dedik ki aslında tam olarak size ne söylemek istiyor? Tam şu an bu videoya ne zaman denk gelirseniz kolektifin, bakın çoğu diyorum, hepsi diyemeyiz. Bireysel bir danışmanlık değildir bu açılım ama çoğunuza bunlar uyumlanacak arkadaşlar, bunu söylemek istedim. Hadi bakalım şimdi diyelim ki peki Tam şu an mesela böyle bir döngünüz olsa, sizi aramış olsa ya da arayamıyorsa aslında size ne söylemek istiyor tam şu an, bunu öğrenmiş olalım. Mutluluk neyle ilgili? Kaderle ilgili. Bakın size aslında mutluluğu yakalamayacağımızın kader olduğunu söylüyor. Çünkü bir şeyler hayatımızda artık değişip dönüşecek diyor. Neydi arkadaşlar? Mevcut durumdan çıkmaktan bahsetmiştik değil mi? Evet, aklınızdaki kişi mevcut durumdan bu kader çarkıyla hızlıca çıktıktan sonra kökleşme ile alakalı mutluluğun sizinle olacağından bahsediyor ve dönüşüm kartıyla da destekledi diyelim. Hadi bakalım bir kartla nereden çekelim? Romantik meleklerden de bir kart çekmek istedim. Aklımızdaki kişi, hadi bakalım romantik melekler bu konuyla ilgili hangi kartı bize verecek? Bakın, birbirini tanımak, birbirinizin ruhunu tanıdıkça bağınız daha da derinleşir. Aslında şunu bahsediyor. Kişiyi dinleyin, o da sizi dinlesin. Ortak enerjilerde birbirinizi çok da iyi tanımıyor olabilirsiniz ama öncelikle birbirinizi iyi tanıyın. İnsanların zaafları vardır arkadaşlar. Örneğin ilişkiniz ne kadar sürerse sürsün kişiyi çok iyi tanımayabilirsiniz. Aynı evde de 30 yıl yaşadığınız insanı çok iyi tanımıyor olabilirsiniz. Bakın bunu özellikle söyledi. Birbirinizi tanıyın diyor. Ve birbirinizin ruhunu tanıdıkça bağınız daha da derinleşecek dedi. Arkadaşlar güzel bir açılımdı. Özellikle bütün abonelerime, video denk gelen yeni arkadaşlarıma, abone olanlara ve beğenenlere, özellikle ve yorum yapan arkadaşlarıma bunları, bu açılımı hediye edeceğim. Özellikle söylüyorum, bireysel bir açılım değildir arkadaşlar. Olası sonuçlar, olası gelecekler ya da her enerjiye bunlar uyumlanmayabilir. Çoğunuza uyumlanacak o şekilde bir açılım yapıyorum. Fakat dediğimiz gibi bireysel bir açılım değildir. Bir kere de olsa ilişkinizle alakalı mutlaka bir bireysel açılım yaptırmanız gerekir. Herhangi bir tarot okuyucusu arkadaşımdan ya da benden rehberlik almak isterseniz açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var arkadaşlar. Evet, ne dedik? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet etmiştik arkadaşlar. Ve hepimize şifa olsun.